Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi beş Şubat Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da yapılan son anket seçmen tercihlerinin yaş, cinsiyet ve eğitim düzeyine göre nasıl şekillendiğini gözler önüne serdi. yetmiş yaş üzerindeki seçmenler açık farkla C D U C S U'yu tercih ederken gençler arasında Sol Parti ve Neonazi Partisi A F D en popüler seçenekler oldu. Ülkede erkek seçmenlerin büyük bir kısmının desteklediği sağ partiler arasında C D U C S U yüzde otuz, A F D yüzde yirmi dört ve F D P yüzde beş ile öne çıkıyor. Kadınlar ise daha sol eğilimli. Kadın seçmenlerin yüzde on sekizi S P D'ye, yüzde on üçü Yeşillere, yüzde on biri ise Sol Parti'ye oy verirken sağ partilere olan destekleri daha düşük kaldı. on sekiz yirmi dört yaş arası gençlerin yüzde yirmi beşi Sol Parti'ye, yüzde yirmi biri A F D'ye oy verirken S P D ve C D U C S U gençlerden düşük destek aldı. yirmi dört otuz dört yaş arasında ise A F D yüzde yirmi dört ile lider konumda. Onu C D U C S U izliyor. yetmiş yaş üstü seçmenler C D U C S U'ya büyük bir destek verdi. Bu yaş grubunun yüzde kırk üçü Hristiyan Birlik Partilerine oy verirken S P D ise yalnızca yüzde yirmi beş aldı. Bu durum C D U C S U'nun yaşlı seçmenler arasında güçlü bir tabanı olduğunu gösteriyor. Eğitim seviyesi yüksek olan seçmenlerin yüzde yirmi yedisi C D U C S U'yu tercih ederken orta ve düşük eğitim seviyesindeki gruplarda da C D U C S U liderliğini sürdürdü. Düşük eğitimli seçmenler arasında A F D'ye verilen destek de dikkat çekti. Araştırmacılar düşük eğitim seviyesine sahip olanların genellikle muhafazakarlığın ve milliyetçi duyguların daha belirgin olduğu yoksul mahallelerde yaşadığına dikkat çekti.
Ekonomik durumu iyi olanlar çoğunlukla C D U C S U'ya oy verirken ekonomik sıkıntı çeken seçmenler A F D'ye daha fazla yöneldi. Emekliler de C D U C S U'yu tercih eden bir diğer grup olarak öne çıkıyor. Bir önemli faktör daha var. Bitme noktasına gelmiş Sol Parti'yi yeniden iktidara taşıyan ve A F D'yi ikinci parti konumuna getiren bu iki partinin halkla kurduğu güçlü ilişki. Sol Parti meclise girebilmek için yaklaşık altı yüz bin evin kapısını çaldığını açıkladı. A F D ise kırsal bölgelerde zaten halkla iç içe bir ilişki kurmuş durumda. C D U Genel Başkanı ve Almanya'nın gelecekteki başbakan adayı Friedrich Merz, Walter Lübcke cinayetiyle ilgili yaptığı açıklama nedeniyle eleştirilerin odağı haline geldi. Friedrich Merz'in Kassel bölge valisi Walter Lübcke cinayeti hakkında yaptığı bir açıklama ülke çapında eleştirilere neden oldu. Cumartesi günü Münih'teki Löwenbräukeller'da bir seçim kampanyası etkinliğinde konuşan C D U'nun başbakan adayı protestoculara ithafen şu ifadeleri kullandı. Şu dışarıda dolaşanlara, antifa ve aşırı sağ karşıtlarına bir sorayım. Peki Walter Lübcke bir aşırı sağcı tarafından Kassel'de öldürüldüğünde neredeydiniz? Kuzey Hessen merkezli demokrasi girişimi çeşitliliğe açık, yani Offen für Vielfalt, Merz'in sözlerini şoke edici bir cehalet, bir siyaset bilimci ise budalaca olmakla eleştirdi. Walter Lübcke, iki Haziran iki bin on dokuz gecesi neonazi ve A F D destekçisi bir kişi tarafından vurularak öldürülmüştü. Cinayetin hemen ardından Kassel'de on bin insan nefret ve kışkırtıcılığa karşı gösteri düzenlemişti. Çeşitliliğe açık girişimine göre Merz'in açıklaması yıllardır Lübcke'nin anısını yaşatmak ve aşırı sağa karşı mücadele eden insanlara karşı büyük bir saygısızlık. Girişimden yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Biz de karşılıklı olarak soruyoruz. Friedrich Merz neredeydi? Bugüne kadar Kassel'de öldürülen bölge valisi için hiçbir şekilde varlık göstermedi. Paketlenmiş çavdar ekmeği sağlıklı bir seçenek gibi görünse de yapılan testler her ürünün bu iddiayı karşılamadığını gösteriyor. İncelenen altı ekmek en yüksek puanı alırken bazıları içerik listeleriyle hayal kırıklığı yaratıyor. İçeriğinde endişe verici mineral yağ bileşenleri, pestisit kalıntıları ve gereksiz tatlandırıcılar bulunan ekmekler tespit edildi.
Endüstriyel olarak üretilen birçok gıdada mineral yağ kalıntılarına rastlamak mümkün. Ancak özellikle tehlikeli olan bir grup var. Aromatik mineral yağ hidrokarbonları. Bu maddeler arasında kanserojen olabilen bileşenler de bulunuyor. Yapılan testlerde her beş çavdar ekmeğinden birinde aromatik mineral yağ hidrokarbonları tespit edildi. Daha da kötüsü bu ekmeklerin çoğu Avrupa Komisyonu'nun önerdiği güvenli limitinin üzerinde aromatik mineral yağ hidrokarbonları içeriyor. İçeriğinde yalnızca çavdar kırması, ekşi maya, su, tuz ve maya bulunan ekmekler sağlıklı ve lif bakımından zengin bir alternatif sunuyor. Ancak laboratuvar testleri etiketlerde yer almayan birçok zararlı madde içeriğini ortaya koydu. Bunlar arasında doymuş mineral yağ hidrokarbonları, pestisit kalıntıları yer alıyor. Test edilen hiçbir organik olmayan çavdar ekmeği pestisitlerden tamamen arınmış değil. Çoğunda sinir sistemi üzerinde olumsuz etkiler yaratabilen dört farklı tarım ilacı kalıntısı bulundu. Son araştırmalar birden fazla pestisit kalıntısına maruz kalmanın Parkinson hastalığıyla bağlantılı olabileceğine işaret ediyor. Katıksız çavdar ekmeği, çavdar kırması veya unu, ekşi maya, su, tuz ve maya ile yapılmak zorunda. Çoğu üretici bu temel içeriklere bağlı kalsa da bazı üreticiler arpa malt özü, ters şeker şurubu, şeker pancarı şurubu veya karamel şurubu gibi gereksiz katkılar ekliyor. Bu maddeler şeker oranını artırmakla kalmadığı gibi tüketicilerin genellikle daha koyu renkli ekmeği daha sağlıklı olarak algılaması nedeniyle ekmeğin rengini de koyulaştırıyor. Çavdar ekmeğinde ekşi maya kullanımı neredeyse zorunlu. Çünkü hamurun kıvamını iyileştiriyor ve fermentasyonu düzenliyor. Buna ek olarak bağırsak sağlığını destekler, mineral emilimini artırır, ekmeğin raf ömrünü uzatır. Sonuç olarak tam çavdar ekmeği sağlıklıdır. Ancak içeriğini dikkatle kontrol etmek gerekiyor. Geldik Kassel'e. Kassel Karnaval Dernekleri Birliği'nin geleneksel kutlama geçidi bir Mart Cumartesi günü şehir merkezinden geçerek belediye binasına kadar devam edecek. Renkli ve göz alıcı şekilde süslenmiş araçlar ve gruplar saat on otuzdan itibaren Fridericianum'un önünde toplanacak. Geçidin saat on iki on birde tam zamanında başlaması planlanıyor. Yürüyüş Oberste Gasse'den başlayarak Martinkirche'ye, ardından Königsplatz ve Obere Königstraße üzerinden belediye binasına doğru devam edecek. Saat on üç civarında belediye başkanı Sven Schöller, karnavalcıların belediye binasını ele geçirmeye çalışırken kendisinden anahtarı almak üzere gelmelerini bekleyecek. Königstraße muhtemelen saat on iki ile on dört arasında tramvay seferlerine kapalı olacak. üç Mart'tan itibaren Salztorstrasse'deki yol yapımı çalışmaları Wallstraße ile Elisabeth Selbert Promenade arasında başlayacak. İlk olarak on iki A numaralı binadan Elisabeth Selbert Promenade'ye kadar olan bölüm yeniden düzenlenecek. Çalışmalar yaklaşık iki ay sürecek. Sonraki ikinci bölümde Wallstrasse'den ilk bölüme kadar olan yol ve kaldırım genişletilecek ve bu çalışmalar yaklaşık bir ay sürecek. Sınırlı alan nedeniyle çalışmalar tamamen kapalı alanlarda yapılacak. Çalışmaların maliyeti yaklaşık beş yüz yirmi bin euro olacak. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.